Bir fotoğraf çekeceğim. Elle güzel.
Lan oğlum git.
Elle, elle güzel lan. Fotoğraf çekeceğim lan.
Allah manyak ya.
Elle güzel.
Tahsin.
Çek, çekeceğim.
Tahsin şakanın tehlikeli oğlum. Vallahi bak buldum bak. Yemin ediyorum bak. Vallahi.
Hadi bak.
Vallahi.
Hadi. Bir bakayım.
Birazdan biraz.
Hadi lan.
He?
Birazdan göstereceğim birazdan.
Bir şey görmüyor evde.
Birazdan göstereyim, yanında dur.
Evde bir şey görmüyor.
Çekememiş tabii ya. Tabii ya.
Sen git.
Vur be, iyi vur. İyi vur.
Tahsin git başıma bela.
Vur be.
Başıma bela.
O, oğlum bak gitti.
Ya vur.
Ya bir git.
Vur işte be.
Oğlum bak gitti. Oğlum bak.
Vururlar, ben söylüyorum vururlar.
Hadi vur bir.
İşte bana vurur.
Tahsin Allah'ın aşkına bir dur ya. Her vur ya. Bak her vur bak.
Ben Allah'ı da severim, bunu da severim.
Sevdiğinden belli ya.
Ee, sen sevindiğime var diyorum işte ben de.
Doğru doğru.
Sarı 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 fotoğraf çekin.
Ya sen otur ya. Tamam, sakin. Oo. Otur ya ben.
Tahsin doğru doğru.
Sen dur, doğru.
Abi Cem Yılmaz gibi vallahi. Lan fotoğraf çekilin lan.
Ya öyle bir şey öyle şey ya. Vallahi bak ya.
Tahsin basma namaz kılıyorum. Ya gitme.
Yapma.
Tahsin vallahi çamura yatırırım.
Hadi.
Yeminle yaparım.
Kimi yaptın kimi de?
He?
Kimi de?
Vallahi sen kapından gelirim bak.
Ya gel lafına.
Ben perifan adamım.
Helal. Kara Mehmet'lik derse aynı sen mi?
Ben elekliyim.
Ya emekli sen ha, özür dilerim.
Sen git.
Sen
Tahsin etme Allah'ını seversen. Bir dur ya. Ana. Ya vallahi sen...
Allah'ı severim, sonra Müslümanı da severim.
Ya bak şımarıyorum. Tahsin doğrudur.
Lan şımarıyor diyor, ne diyor ben lan?
Tahsin karla oynama bak her vur. Oğlum namaz kılıyorum bir pis şey üstüme atma.
E sen, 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 sen de bana vur.
Lan vallahi ya gel ya.
Oo.
Milemenge.
Kava, bir de bir kava vur. Niye vurdun bana ne?
Vallahi bak şimdi döverim diye ağlamaya gider.
Oh.
<laughs>
Ağladı sen. Sen iyi karışma.
Tahsin git.
Lan oğlum bak.
Ya bir git dedim işte ya o kadar ya.
İnterneti dükkanları kadar.
Ana.
Tahsin Aynen öyle. Oğlum bak gitti bak. İyi tutursan devam et.
Devam et diyor lan. Nasıl hemşeri akraba? Merhaba. Niye merhaba diyor böyle?
Korkmayın ya, bir şey etmiyor. Biz bir onunla şey diyoruz ya, akraba ya.
Yani sadece bir elleyeceğiz ya.
Ya halamızın oğlu öyle ya.
Ya fotoğraf çekileceğim bize ya.
Abi.
Otur gay yana.
Ben niye?
Fotoğraf çekelim tamam.
Hadi yanına otur.
Yanına otur gari ya.
Yanına otur yani, diğeri otur, oturayım.
Ya bir git elinde kal bir tane bir at yeter oğlum.
Atınca oturacak mı? Atınca oturacak mı?
Tamam at at.
Tersine çekiyor ya.
Ya seni gelip oturdurmayın. Git geri git.
Oğlum bak yeter.
Tahsin atma ya.
E, yanına oturacağız, orada oturacağız.
Ya Tahsin.
Bak burada.
Hadi.
Emin olsun. Tahsin doğrudur. Ona ya bu
Bağırma lan, bağırma.
Sıkarım vallahi ben
Oğlum.
Allah. Sıkarım vallahi. Amına kodumun gözü.
Ya oğlum ne diyorsun?
Sıkarım vallahi. Yanına geçin lan.
Dövüşme lan.
Alo. Vallahi birini sikerim vallahi seni. Amına kodumun siki.
Ayıp oluyor ama. Hey.
Adamın seni seni kesme. Hayvan.
Tamam tamam ayrılın ya.
Ana. Ya namaz kılıyorsun üstün basıyorsun. Git.
Gel, gel kadar biz yok gel.
Çıkın senin amına koyayım vallahi. Kodumun içi.
Küfür etmek küfür etme ayıp olur.
Vallahi geçmişim çıkarım vallahi.
Aslanım diyor.
Mümkün değil olmaz.
Aslanım diyor. Sarıl sarıl.
Ya Erman
Sarıl.
Adam sarılmak istemiyor.
Merhaba de, merhaba de.
Merhaba, merhaba.
Ha, merhaba.
Yok yok.
Merhaba de.
Özür dilerim de lan.
Merhaba de.
Ana.
Ya, iyi ya, ne diyorlar?
Sarıl sarıl. Merhaba, tamam işte barıştılar ya Allah Allah.
Barış, barış.
Çay getir. Tamam, tamam. Sen bunlara çay ver.
Barışın lan.
İki tane çay ver sen bunlara. Otur şuraya yana ya.
Ha otur lan. Tahsin otur.
Otur, otur.
Yanına otur, yanına. Tahsin otur oraya.
Otur, otur sen, otur, otur.
Otur lan. Ha otur ha tokalaş.
Konuşma. Konuşma. Çay, çay ver, iki tane çay ver bunlara.
Tokalaş. Tokalaşın.
Çay al gel.
Onu otur oraya tokalaş adamına.
Otur otur oraya. Otur oraya ha.
Hadi.
Ha, ha otur.
Ben evet.
Ha elini at, at, at elini, at elini. Ha.
Öp.
Çek, çek, çek.
Öp. Öp lan.
Çek.
Emir öp lan bir.
Ha, çek. Tamam lan ne?
Ne oldu lan?
Tahsin dayı.
Tamam işte.
Öp lan bir. Öp lan bir.
Allah.
Ayıp olur. Emiş öp emiş.
Tamam tamam. Ha? At elini, at elini.
Ya, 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 hakkını, hakkını helal et diyorum ben sana.
At elini ha ha tamam. Hiç ha hakkını helal et diyor, helal et de. Helal olsun de. De lan. Helal olsun de.
Emiş sol öp lan.
Allah Allah.
Sol öp.
Mesela o gibi bir vursam ben mesela dövüşe kalacağım.
E, tabii canım hata senin yani tamam. Özür diledi adam.
Sen.
Görmüyor musun? Allah.
Mehmet Güneş, hakkını helal etsin, helal olsun de.
Helal olsun de.
Bak adam sana helal etsin.
Lan helal olsun de lan.
Allah Allah.
Nasıl mümkün değil lan?
Lan arkadaş sanki ölümün şey misin ya?
Adam sana hakkını helal etsin dedi.
İyi bugün olmaz canım.
Tahsin dayı ödesin bari.
Çay paralarını Tahsin versin lan.
Ne? Hadi sen ödeyeceksin çay parasını.
Baba, Ben verme gayrı.
Tamam.
Verme, verme.
Heyecanla.
Kabahatli Tahsin.
Yok yok, çay parasını sen ödeyeceksin.
Heyecanla.
Çay parasını sen ödeyeceksin.
Tahsin. Kabahatli sensin.
Çay parasını sen ödeyeceksin. Ben ödeyeceğim. Ne dersin sen ödeyeceksin. Ha. Dolayısıyla adama çay söyle.
Tahsin, Tahsin söyleyecek.
Lan çünkü on tane içsin istersen la.
Ha?
Tamam. Ha.
Dur lan.
Tamam. Yaşa.
Ulan niye bize böyle konuşuyor? Vallahi sen de.
Ben dur çay.
Tamam, çay çay dök. Çay dökme.
Ama titretmesi lazım telefonu.
Gel kalkamıyorum. Neyse biz fazla zorlamayalım sonu yine. <laughs>